Merhaba, şimdi elimizdeki e, şu edebiyat notlarına, metin incelemelerine ve eski A Y T sorularına bir bakalım diyorum. Özellikle şu edebiyatın tanımı, bilimle ve tarihle ilişkisi gibi hani temel sayılabilecek konular var ya, işte bunlar sınavlarda nasıl soruluyor, neye dikkat etmek lazım onu anlamaya çalışacağız. Yani görevimiz bu kaynaklardan e, sınav için en kritik noktaları, püf noktalarını çıkarmak. Hazırsan hadi başlayalım. Kaynaklara şöyle bir bakınca ilk dikkatimi çeken şey edebiyatın diğer alanlarla olan hani o güçlü bağı oldu. Psikoloji, bilim, tarih, resmen hepsiyle bir dirsek teması var.
Kesinlikle öyle. Mesela psikolojiyle ilişki, yani sadece yansıtma değil olay. Kaynaklar da gösteriyor ki edebiyat bazen insan ruhunun öyle derinliklerine iniyor ki e, psikolojinin belki daha sonra tanımlayacağı şeyleri seziyor sanki. Dostoyevski'de, Peyami Safa'da falan bunu çok net görürsün. Hatta bazı karakterler var resmen Freud'u hatırlatıyor insana. Bu da ilginç bir nokta. Peki sınavda bu nasıl gelir? Şöyle düşünebilirsin, sana bir metin verirler, bu metin en çok hangi bilim dalıyla ilişkili diye sorabilirler. Psikoloji mi, felsefe mi, sosyoloji mi? Ya da e, mesela edebiyatın asıl amacı insan davranışının nedenini bulmaktır gibi iddialı ama metinde olmayan bir yargıyı yanlış seçenek olarak koyabilirler. Dikkatli olmak lazım.
Anladım. Bilimle ilişki de daha çok bilim kurgu üzerinden kurulmuş gördüğüm kadarıyla. İşte Jules Verne, H G Wells tamam ama e, beni en çok şaşırtan kaynaklarda Yahya Kemal'in bile bu türde bir hikayesi olduğundan bahsedilmesi. Yani bu pek duyduğumuz bir şey değil. İlginç.
Evet, evet, o gerçekten ilginç bir ayrıntı. Şimdi bu tür metinlerle ilgili sınavlarda ne çıkar dersen genelde e, okuduğunu anlama ve metne sadık kalma becerini ölçerler. İşte bu parçadan hangisi çıkarılamaz veya hangisine ulaşılamaz gibi sorular. Yani senden beklenen, sana verilen metin ne diyorsa ona bağlı kalman. Metinde olmayan bir bilgiyi, mesela o türün genel bir özelliğini ya da yazarın amacı hakkında bir çıkarımı sanki metinde varmış gibi sunan çeldiricilere karşı uyanık olmalısın. Amaçları senin metnin ne kadar doğru ve dikkatli okuduğunu görmek aslında.
Tarih boyutuysa sanki daha da bir dallı budaklı. Öyle değil mi? Yani bir yandan Tanzimat, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat gibi dönemleri bilmek gerekiyor, o dönemin havasını, özelliklerini falan. Diğer yandan da eserlerin kendisinde geçen olaylar, toplumsal değişimler, mesela kaynaklarda geçen o kuşak çatışması örneği gibi veya işte tarihsel figürler, bunlar da önemli hale geliyor. Hatta dilin zamanla değişimi bile kendi başına bir tarihsel veri sunuyor.
Çok haklısın. Aynen öyle. Sadece dönem adlarını bilmek yetmiyor. O dönemin atmosferini hissetmek, kültürel göndermeleri anlamak. Mesela kaynaklarda geçen Hint yaratılış miti veya Aristo'nun evren modeli gibi referanslar, bunlar metne derinlik katıyor.
Sınavlarda da mesela bu özellik hangi döneme ait olamaz gibi bir soruyla ya da direkt eser dönem eşleştirmesiyle bu bilgini ölçebilirler. Ama işin özü bence metindeki o tarihsel hissi, o dokuyu yakalayabilmekte. Ve
Ne fısıldıyor bu konuda?
şöyle söyleyeyim, en temel, en klasik soru tipi bu parçada asıl anlatılmak istenen nedir ya da buna benzer ana fikir soruları. Yani metnin özünü, kalbini bulup onu tek cümlede ifade edebilme becerisi burada çok kritik. Bir de şu olumsuz köklü sorular var ki bunlar gerçekten dikkat istiyor. Hangisi söylenemez, hangisine değinilmemiştir gibi. Bunlar resmen metni didik didik etmeni gerektiriyor. Metinde hiç geçmeyen, ima bile edilmeyen, hatta metinle çelişen ifadeyi bulup çıkarman lazım. Ufak bir anlık dikkatsizlik hemen yanlışa götürebilir. Şahsen benim bile bazen zorlandığım oluyor, itiraf edeyim.
Anladım anladım. Yani detay avcılığı şart diyorsun. Peki bir de bu parçadan hareketle, bu parçaya göre diye başlayanlar var. Onlar sanki biraz daha yoruma açık gibi, değil mi? Kaynaklardaki Gluck'un müziğiyle ilgili soru veya Nabokov'un sözü hakkındaki yorum sorusu buna örnek sanırım.
Aynen öyle. Tam üstüne bastın. Orada senden beklenen metindeki bilgiyi alman ve onun üzerine mantıklı bir çıkarım yapman veya bir durumu, bir ifadeyi yorumlaman. Yani saf bilgi sorusu değil de bilgiyi kullanarak akıl yürütme becerisi ön planda. Son olarak tabii ki e, doğrudan bilgi soruları da unutmamak lazım. Yani edebi akımlar, sembolizm, realizm vesaire. Türler, dönem bilgileri veya metin yapısı ile ilgili bazı teknik kavramlar. Mesela kaynaklarda leitmotif geçmiş, hani tekrarlanan motifler vardır ya metinde. İşte bu gibi temel ama önemli teknik detaylar hakkındaki bilgin de sınanabilir. Hazırlıklı olmakta fayda var.
Gerçekten harika bir çerçeve çizdin. Görüyoruz ki edebiyat dediğimiz şey aslında hayatın ta kendisi gibi. Yani psikolojiyle konuşuyor, bilimle, tarihle, sürekli bir etkileşim halinde. Sınavlar da aslında senin bu konuşmaları, bu etkileşimleri ne kadar iyi duyabildiğini, anlayabildiğini ölçüyor bir nevi. Farklı soru tiplerini tanımak ve metinleri okurken sürekli acaba buradan nasıl bir soru çıkar diye kafa yormak iyi bir antrenman olabilir sanırım.
Kesinlikle katılıyorum. Bitirirken sana şöyle bir düşünce tohumu ekelim o zaman. Acaba bundan yüz yıl sonra bizim çağımıza bakan edebiyat tarihçileri, sence günümüz edebiyatında en çok hangi temaları bulacaklar? Hangi karakterler, hangi anlatım biçimleri onlara işte bu yirmi birinci yüzyılın ruhu dedirtecek? Yani bugünün edebiyat aynası geleceğe tam olarak ne fısıldıyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer, değil mi?